Sayın Başkan, değerli genel kurulu üyeleri, herkese iyi akşamlar. Ben Birleşik Taşımacılık Sendikası üyelerinin mevcut TCDD'de iş kolunda örgütlü olan Birleşik Taşımacılık Sendikası üyelerinin karşı karşıya kaldığı Sendika üyesi ve İzmir TCDD 3. Bölge Müdürlüğü Trafik ve İstasyon Servis Müdürlüğü'nde müdür yardımcısı olarak görev yapan Ünal Karadağ 10 Şubat 2020 tarihinde hiçbir gerekçe gösterilmeden Malatya'ya sürgün edildi. Bu yetmedi. Covid-19 pandemisi nedeniyle il dışına çıkmaya yasağının olduğu günlerde bile çalışanlarını sürgün ederek ilişkilerinin kesilmesi bir hukuksuzluk iken aralarında kanser hastası olmasına rağmen Diyarbakır'dan Malatya'ya Yine engelli çocuğu olan, kronik işi kronik hasta olan ve Diyarbakır'dan Malatya'ya sürgün edilen çalışan var. Zonguldak Çaycuma Gar Şefliğinde çalışmaktayken Sivas'a, Demirdağ Gar Şefliğinde sürgün, e, Gar sürgün edilen çalışan var ve bu sürgün edilen çalışanların listesi oldukça uzayıp gidiyor ve BTS bu iş kolunda örgütlü olmasına rağmen burada tamamen uzman olmasına rağmen bunlardan fikirlerinden, bunların deneyimlerinden yararlanılacağına ne yapılıyor? Bunlar sürgün ediliyor. Neden? Çünkü düşünceleri farklı. Çünkü sendikal örgütlenme peşindeler. Çünkü hak iddia ediyorlar. Çünkü keske bağlılar. Evet. Bu gece Miraç Kandili. Kandil geceleri kandil oluruz. Kandilin içinde fitil oluruz. Hakkı göstermeye delil oluruz, fakat kör olanlar görmez bu hali. Demiş Şahkulu Sultan dergahında Hilmi dede babadan irşad olan Mürşidi Kamil Edip Harabi böyle demiş, çok güzel demiş. Şimdi tam bu kandili kudretin yaşandığı günlerde hakkı hakikati adaleti eşitliği özgürlüğü hukuku anayasayı insanlığı ve ahlakı ayaklar altına alarak televizyon kanallarından bize hakaret eden tehdit eden ağzı gayya kuyusundan farksız olanlara söyleyeceğimiz bir sözümüz var. Biz daha önce de bu kürsüden söyledik. Korkuyu Kerbela'da bıraktık geldik. İnsan sevgisini anlatıyorum. İnsan olanlar anlarlar. Biz canı canana cismi ihvana kurban edip geldik bu meydana canı canana, cismi ihvana kurban edip gelip bu, geldik bu meydana. Bunu söylerken böyle Allah Allah dedirtiriz ha. O kadar etkilidir yani ha. Şimdi bu hale, bu hale, bu kemalete, bu adalet, bu toplumsal barış sistemine tehditle, şantajla, küfürle, hakaretle, ahlaksızla, ahlaksızlıkla yaklaşanların bu mübarek gecedeki adı iblistir. Bu mübarek gecedeki adı zebanidir. Bu mübarek gecedeki adı kerberostur. Başka bir tarifi yoktur bunun. Varsa irfanınız çıkalım meydana nasıl dilinize 40 düğüm attığımızı göreceksiniz. O diliniz dönmeyecek. Çünkü diliniz ve ifadeniz o televizyon kanallarından habire hakaret ve tehdit edenler Selahattin Demirtaş arkadaşımızın o pürupak niyaz edilesi annesine hakaret ve küfür edenler, eşlerine küfür edenler, bizi tehdit edenler bir kere daha söylüyorum. Bilesiniz burası siyaset meydanı değil, burası hakikat meydanıdır ve biz canı canana, cismi ihvana kurban edip geldik bu meydana. Yüreğiniz varsa, yetiyorsa yüreğiniz, ilminiz, irfanınız, edebiniz, erkanınız varsa buyurun meydanlara, televizyonlara tartışalım. Öyle devleti arkanıza alıp da, güvenlik güçleri arkanıza alıp da, polisi, jandarmayı arkanıza alıp da, oradan aldığınız güçle siyaset yapmak tam da beceriksizliktir. Hiç laf atma. Dediğimi yapıyorsun. Zıplama yerinden. Hakikati dinle. Evet burası hakikat meydanıdır. Burası her meydanıdır. Burası adalet meydanıdır. Adaleti ve hakikati berbat edenlerden öğrenecek siyasetimiz yoktur. Herkes dilini düzeltecek. Herkes edep erfan, ilim irfan sahibi olacak. Herkes hakikatle, adaletle siyaset yapmasını öğrenecek. Bu mübarek gecenin gereği budur. Biz bunu söylüyoruz. Biz bu ülkede barışın, adaletin, eşitliğin özgürlüğün garantisiz siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Öyle zıplama. Selamlayın sayın Bülbül. Bana göre değil adalete göre yok. Bana göre değil mevcut yürürlükteki yasalara göre de siyasi edep tükenmiş, saldırı, küfür, hakaret başlamış. Buna karşı konuşmama gayet dikkat ediyorum. İlimle, irfanla, edeple, erkanla konuşuyorum. Ahlakla konuşuyorum. Edebi, ilmi, irfanı olanlar buna cevap verirler. Konuşma sus oturduğun yerde. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.